Belem'de muhakkak görülmesi gereken yerlerden biri de hemen arkamızda kendini gösteren işte bu ihtişamlı bina. Ve bu ihtişamlı binanın önünde de görüyorsunuz inanılmaz turist kuyruğu var. Dünyanın dört bir yanından turistler geldikleri zaman Belem'in hemen merkezinde yer alan meşhur Jeronimos Katedrali'ni de geziyorlar. Bulunmuş olduğumuz bu katedral 1501-1601 yılları arasında 1. Emanuel tarafından inşa ettiriliyor. Buranın inşasında tam 70 kilogram altın kullanılmış ve burası yapılırken tabi o zamanlarda denizciler denizlere, okyanuslara açılıyorlardı, yeni keşifler yapıyorlardı. Afrika ve Orta Doğu'dan elde ettikleri ganimetleri satarak işte oradan kazandıkları paralarla bu tarihi katedral inşa ediliyor. Bugün bu katedralin içerisinde Vasco da Gama'nın mezarı da bulunuyor. Bu nedenle insanlar hem buradaki müzeleri gezmek hem Vasco da Gama'nın mezarını ziyaret etmek amacıyla buraya geliyorlar ve işte görüyorsunuz inanılmaz sırayı aşarak katedralin içine giriyorlar. Gerçekten çok güzel. Görüyorsunuz burada da böyle satıcılar var, seyyar satıcılar. Seyyar satıcılar Portekiz'in geleneksel ürünlerini satmak istiyorlar. Gracias. Evet, şöyle ilerleyelim bakalım. Tabii kapılar çok ihtişamlı, onu söylemek istiyorum. O zamanki yaşamları anlatan hep heykeller yapılmış, anıtlar yapılmış. O zamanki mitoloji, o zamanki hayatları anlatan görüyorsunuz hep anıtlarla, heykellerle dolu. İçinde denizcilik müzesi var, arkeoloji müzesi var. Birçok müze yer alıyor. Hep beraber keşfedeceğiz.
İzleyiciler, ama ben bu kadar şey bekleyemem. Ayaklarım dayanamaz.
Ama bizim hızlı geçişimiz var. Hızlı geçişle müzenin içine gireceğiz. Belem'in en meşhur, en popüler duraklarından biri. Kalabalığı asla bitmeyen bu görkemli mimari. Jeronimos Katedrali, UNESCO'nun Dünya Mirası listesinde yer alan Lizbon'un en önemli başyapıtlarından. Sabah saat 10'dan akşamüstü saat 5'e kadar binlerce turisti ağırlayan bir yapı burası. Biz hemen sırayı aşıyoruz. Evet, biz hiç sıra beklemeden Lizbon kartımız sayesinde hemen katedralin içine giriş yaptık. Lizbon kart çok avantajlı, onu söylemek istiyorum. Farklı sürelerde satın alınabiliyor. Bizim 72 saat. İşte bu 72 saat içerisinde bu kartla hem beklemeden hem de çok uygun şekilde hem de toplu taşıma araçlarını kullanarak gezebiliyoruz. Hiç zaman kaybetmeden bu tarihi mimarinin içine süzülüyoruz. Bu tarihi yapı Jeronimos Manastırı'nın tarihi 1501 yılına gidiyor. İnşası maddi sıkıntılardan dolayı 100 yıldan fazla sürüyor.
Ve 1604 yılında tam olarak hizmete sunuluyor. Lizbon'un 7 harikasından biri olarak tanımlanan bu görkemli yapı gün geçtikçe daha da fazla turist akınına uğruyor. 1907 yılında da ulusal anıt ilan edilen Jeronimos Manastırı'nın ilk 70 yılındaki inşası için baharat ticaretinden kazanılan 80 kilogram altından istifade edildiği söyleniyor. Ülkenin sembollerinden biri olan bu tarihi manastırın içine girer girmez inanılmaz ihtişamlı bir tarih gözlerimizin önüne seriliyor. Oldukça güzel ve oldukça detaylı bir mimariye sahip bu katedral. 1. Manuel tarafından 1500'lü yılların başında yapıldığından dolayı burası Manuel mimarisi olarak isimlendiriliyor. Çok görkemli, çok zengin bir Portekiz vardı Orta Çağ'da. Tabii o zamanlarda dünyanın en iyi denizcileri, dünyanın en iyi kaşifleri buradaydı ve buradan gemilere binerek yeni yerler keşfetmişlerdi ve oradaki ganimetleri paraya döndürerek işte böyle ihtişamlı bir katedral yapılması sağlanmıştı. Yılda neredeyse 80 kilogram altın harcanarak işte bu katedral inşa ediliyor. Bugün burası zaten UNESCO'nun Dünya Mirası listesinde yer alan oldukça özel eserlerden biri. 1983 yılında UNESCO'nun miras listesine girmiş ve yılda milyonlarca turist işte bu ihtişamlı katedrali gelip geziyor, ziyaret ediyor. Mimarinin üstüne baktığımız zamansa taş işçiliğinin gerçekten en üst seviyesini görüyoruz. Farklı farklı motifler var. O zaman donanmayı anlatan, askerin gücünü anlatan hep mitolojik simgeleri bu mimarinin üzerinde görüyoruz. Tabii dini simgeler de yer alıyor. Hristiyanlığı sembolize eden birçok dini simge bu katedralin üzerinde var. Ama aynı zamanda çeşitli meyve figürlerini, ağaç, baharat figürlerini de görüyoruz. İşte bu palmiye ağacı olsun, baharat ağaçları, figürler olsun hep kaşiflerin yaptıkları seferleri sembolize ediyor. Buraya gelen turistlerin gezmeden ayrılmadığı, fotoğraf çektirmeden dönmediği bir eser. Şimdi biz de burada fotoğraf çekineceğiz ve sosyal medyada paylaşacağız. Facebook adresimiz facebook/dünyayı geziyorum. Twitter ve Instagram adreslerimiz ise Dünyayı Geziyor. 1496 yılında Vasco da Gama Hindistan'a giderken bir manastır yaptırılmasını rica ediyor Kral Manuel'den. Ve Kral Manuel de bu manastırın yapımına başlıyor. Önceleri küçük bir manastır olan bu yapı tüm kaşiflerin keşiflere çıkmadan önce dua ettikleri bir yer haline gelmiş. Ve zaman içinde gelen ganimetlerle yapı büyüyüp bugünkü haline ulaştırılıyor. Manastırın içindeki odalardan birine de giriyoruz.
ve ilginç bir mezar çıkıyor karşımıza. Bulunmuş olduğumuz manastırda aynı zamanda Portekiz'in en ünlü tarihçisi ve yazarlarından biri Alexandre Herculano'nun lahit mezarı da yer alıyor. 1810-1877 yılları arasında yaşamış. Hayatını kaybettiği zaman da işte tarihçiye böyle ihtişamlı lahit bir mezar yapılmış. Oldukça farklı bir mezar olduğundan dolayı görüyorsunuz buraya gelen turistler muhakkak bu lahit mezarı da ziyaret ediyorlar, fotoğraf çekiniyorlar. Bu tarihi mekanı gezmeye devam ederken ikinci kata doğru da çıkıyoruz. Bulunmuş olduğumuz Yeroninos Manastırı din adamlarının yaşadığı, keşişlerin bulunduğu, din eğitimlerinin verildiği bir yerdi. Ve arkamızda da işte ibadetin yapıldığı kısım bulunuyor. Yani Yeroninos Manastırı'nın kilisesi var arkamızda. Aradan yüzlerce yıl geçmiş olmasına rağmen bugün hala bu kilise kullanılıyor. Gelen turistler burayı gezip ziyaret edebildiği gibi Hristiyanlar da ibadetlerini gerçekleştirebiliyorlar. Kral Manuel zamanında farklı mimarlar tarafından inşa edilen manastırda sanatlar adeta harman olmuş. Bugüne de Portekiz için miras kalan bir yapı olmuş.